Yerde yatmak ve zaman geçirmek futbolda izin verilen bir şey. Ben de takımıma şunu söyledim. Bu aslında iyi bir gösterge çünkü bizi umursadıkları, bizi önemsedikleri anlamına geliyor ki biz de zaten bunun üzerinde çalışmıştık. Galatasaray tabii ki Fenerbahçe'yi önemsediği için bu şekilde oynamak istedi. sekiz hafta önce belki siz farklı düşünüyor olabilirsiniz ama en azından bizi bu derece önemsediklerini düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin de bu maçta favori olduğunu düşünüyorsanız şunu söyleyebilirim. Ben herhangi bir kıyaslama yapmıyorum iki takım arasında. Ben sadece kendi takımıma bakıyorum ve oynadığımız bütün maçları kazanmak istiyoruz. Galatasaray'ın yere yatması konusunda şunu söyleyebilirim. Bu belirtmiş olduğum gibi futbolda yasak değil. Ben bunu değiştiremem. Benim değiştirebileceğim şey kendi düşüncelerim ki ben bunu düşünerek vakit kaybetmiyorum. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki bugünkü maçı kazanabilirdik ki bu bizler için de iyi bir işaret. Oyuncularım hayal kırıklığı yaşıyorlar berabere kaldığımız için. Ben hayal kırıklığı yaşıyorum berabere kaldığımız için. Bu da bizim için iyi bir işaret.